Merhabalar. Dentway'e bayağı sorunlu geldim. Yani var olan implantlar bozulmuş idi. Yaklaşık on iki tane implant var ve tüm protezler yapıldı. Vallahi tek kelimeyle olağanüstü. Ben uzun zamandır bu tedaviden kaçtım. Yani birkaç hekime başvurdum. Onlar da büyük kurumlar da aşağı yukarı İstanbul'da. Ama onlar çok cesaretli davranamadılar. Dolayısıyla ben de yaptırma cesaretini kendimde bulamamıştım. Acı artık herhalde diş konusunda bence kesinlikle, ben üstelik diyabet hastasıyım. Yani hiçbir sorunla karşılaşmadım. Gayet iyi. Tavsiye ediyorum. Hem de çok. Tüm ekibe, başta Alper Bey, Beril Bey olmak üzere tüm ekibe sonsuz teşekkür ediyorum. Bize eski konforumuzu sağladılar, tekrar verdiler.